Miyim ben?
Baba.
Selamun aleyküm değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Cümleden hayırlı akşamlar diliyorum. Kucak dolusu selam olsun. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben çalışmaya devam ediyorum.
Gel baba, benim taraf gözüküyor mu?
Yok kızım yok. Bakayım, ana gözüküyor kızım.
Baba kapat.
<laughs> Şaka diyorum kızım, şaka. Şu.
Baba.
Herkese efendim.
Gülşen Hanım, telefon sende bak ona göre. Eymen'i biliyorsun.
Herkese
Eymen affetmiyor.
herkese mutlu akşamlar. Hayırlı günler olsun. Hayırlı yarınlar olsun. Ay canım. Gel.
Bunun normalde şeyi var. Makine, makine gibi şeyi var da.
Ee, param para.
Onlar sıktım daha iyi oluyor aslında da. Onun için olmadığı için bizim parmaklarımız makine olsun. Baba düt. Baba düt.
Baba. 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 Baba.
Gel yavrum gel gel gel. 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 Biz seninle okumaz, okumaya devam edelim. Ay. Evet. Dede ne yapıyor? Dede. Dede ne yapıyor? Bir bak.
Eymen bırak onları. Kalsın.
Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz evimize.
Baba.
Evet. Celal Bey de bezlerini doldurayım dedi. Çünkü usta dedi bir, bir iki gün sonra yaparsınız dedi. Ertesi gün dedi.
Dede. Dede.
Bu arada birlikte yapalım dedik.
Eh.
O evet o yukarıda teran üstündekileri alınacak. Onlar
Baba.
Ha yavrum.
kötü görüntü çünkü. Ee, Rabia Akdemir iyi akşamlar Celal Bey, kolay gelsin güzel aile demiş. Çok teşekkür ediyoruz hepinize. Ayşe Yılmaz hayırlı akşamlar. Hülya Kara hayırlı akşamlar, kolay gelsin Celal abi Gülsün abla demiş. Kader Yiğit kolay gelsin demiş. Çok teşekkür ediyoruz hepinize. Hülya Yıldız mutfak çardak güzel oldu. İyi günlerde kullanın canım.
Bana çardağı nerede koydunlar?
Gördü, gördüler. Fatma Fe, Fehiye e, Kollu mavi poşetleri kaldır demiş. Kaldıracağım size. Evet, onu daha önce de söylemiştiniz sizler.
Onlar kalkacak tabii ki canlar.
Baba.
Fındık sattınız mı? Sattınız, sattınız alsak demiş. Fındık sattınız, sattınız mı alsak demiş. Ee, şu anda isteyenlere gönderiyoruz değil mi Can Bey?
Evet. Yani
Eymen Eymen Futbol abi ne oluyor? A demiş.
Baba.
göbek atıyorum, göbek.
Evet, tekrar hepiniz hoş geldiniz canlar. Sefalar getirdiniz evimize, kanal sayfamıza. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir.
Anne.
Sağlığınız, sıhhatiniz iyidir. Bizler çok şükür.
Anne şu bezi orada yıkayabilir misin?
Hatta yıkayabilir miyim? Sonuçta bir zararı var mı buraya?
Duvarlar ıslanmasın Gülsüm Hanım.
Tamam.
Hatta anne orayı sen alsana, bir daha hiç girmeyeyim o tarafa. Ben temizledim zaten şeyini.
Ay kolum ağrıdı be.
Evet.
Ağrısı yemiyor ki. Bayağı bir şey yiyor, şerbet yiyor.
Eymenimiz de sopa yakıyor.
Ba. Ayo.
Yaktın mı sobayı?
Ayo.
Neyi hala bekliyorsun o zaman Eymen? He? Alo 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 diyorsun. Hayır onu sokma, o çok kalın.
Emre siz soba mı yaktırıyorsunuz?
Evet.
Allah Allah.
Ağaç yaşken iyidir baba.
Bunun soba yakmasına daha var yavrum.
Hiç öyle demiyor ama Eymen bak, duydun mu?
Ne diye?
Hı?
Hmm diye. Sohbet edin, sohbet edin ben.
Ayşe, Aysel, Ayşe Yılmaz, ben de almak istiyorum size. Nasıl ulaşabilirim diye sormuş.
Messenger'den ulaşmaları lazım bana. Çünkü e, telefon numarası, ev adresi gerekiyor.
Necla,
Çünkü e, Muğla'ya Muğla'ya gönderdim, dün gönderdim. E, o kardeşimize de e, bir iki güne içinde eline ulaşacak.
afiyet olsun. Afiyet olsun inşallah.
Yarın onda olur babacığım.
Ee, Yağmur Coşkun iyi akşamlar Gülsüm Hanım demiş. Size de hayırlı akşamlar olsun. Necla Yorgancı kolay gelsin. Güzel gözüküyor maşallah demiş. Spor T V Türkiye iyi akşamlar Gülsüm Hanım. Ben sizi devamlı izliyorum demiş. Allah razı olsun. Çok çok teşekkür ediyoruz hepinize.
Allah razı olsun.
Okan Yamar, Yavan selam demiş. Hülya Yıldız baş, keşke hep köyde kalmanıza, sizi köyde görmek güzel demiş. İnşallah ilerleyen zamanlarda o da olacak inşallah. Selma Eyyip'ten bilir güle güle otur Cemal abi, mutfağın çok güzel oldu demiş. Çok teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun.
Allah'ım daha iyilerini sizlerin olsun.
Mutfağı ben kullanmıyorum ki.
İsteyenlerin olsun inşallah.
Mutfağı Gülsüm Hanım kullanıyor.
Nazim'in Vlog Irak'tan seni takipçiyim demiş. Selam olsun güzel Irak'ta.
Öyle Allah razı olsun.
Ayşe Yılmaz numaranızı nasıl alabilirim? Messenger'den.
Messenger'den bana ulaşabilirsiniz değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Ee, Celal Kağan olaraktan aynen giriş yapabilirsiniz.
Aziz.
TikTok'tan giriş yapabilirsiniz.
Anne Eymen'in çoraplarını gördün mü?
Aziz Allah.
Yok kızım.
Gel.
Aziz Allah, la ilahe illallah.
Bu ezan her an okunduğunda köpekler oluyor, farkında mısın?
Bunlar eşlik yapıyormuş abi.
Hadi ya.
Bak.
Evet, bilmiyorum da onu ezanla beraber başladılar bak.
Hmm.
Bunun nedenini bilenler var mı arkadaşlar? Yazabilir mi?
Ben eşlik ediyor diye duydum.
Ne güzel de oluyorlar ya.
Ben de öyle diyorum. Yerim ben.
Eymen'in köpüşü anne o.
Öznur, Öznur Geç hayırlı akşamlar Gülsüm bacım demiş.
Bak köpeğimize gelmiş o.
Ee, Çiçek hayırlı yayınlar olsun Gülsüm Hanım demiş. Teşekkür ediyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Destek demiş. Allah razı olsun. Can Değer, Korgan'ın güzel ailesi. İyi akşamlar, kolay gelsin demiş. Çok teşekkür ediyoruz hepinize. Allah razı olsun. Güzel olan sizlersiniz.
Onu, onu kapatırsan yanmaz.
Selma Selma Ayı'den bilip Gülsüm abla devamlı sizi izliyorum. Cemal abi gibi. Herkese öyle kardeş nasip etmez. Sunay ablaya çok güzel baktı. Kıskananlar oldu ama kıskansınlar demiş. O Allah rızası için baktı. Yapması gerekeni yaptı arkadaşlar. Hülya Yıldız Razi'ye geçmiş olsuna gittiniz. Çok iyi yaptınız demiş.
Ne zaman? Ana, bunlar nasıl görmüş?
Görmüş işte. Salça ke, e, salça kendini göster lo demiş. Sevilay Günaysu selamlar Gülsüm ablam demiş. Bizden de size selam olsun. Kucak dolusu sev, sevgiler, saygılar sunuyoruz hepinize. Gök, Gökhan Uzunoğlu yatsı ezanı mı demiş.
Eymen. Paşa.
Evet, yatsı ezanı arkadaşlar.
Anne çağırıyor. Çiçek kolay gelsin, ellerine sağlık Celal kardeş demiş. Seher Toplu Ayşe'ye selam de getir demiş.
Ayşe'nin başı belada belada.
Vallahi Ayşe, Eymen belada deme.
Ayşe'nin başı var ya belada vallahi.
Ayşe'nin yoğunluk var.
Felaket. Bir oğlu var var ya. Oh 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 oh. Duman ettiriyor duman. <laughs>
Selma demiş, kalp koymuş. Hanife Kaya ne yapıyor demiş. Ne yapmıyor ki?
Aa,
Dışarı çıkmak için elinden gelen her şeyi yapıyor. İlle dışarısı olacak. Dışarı çıktığı zaman da yolu tutturup gitmeye çalışıyor. Hiçbir yerde durmuyor maşallah. Gökhan Uzunoğlu Güneydoğu o zaman bizimle arada bayağı fark var demiş.
olabilir evet.
Sevgi Hanım kolay gelsin abim demiş. Sevgi, Sevilay Güneysu Celal abi kolay gelsin.
Allah razı olsun.
Ordu, Ordu'dan selamlar demiş. Bizden de size selam olsun. Spor T V Türkiye e, Türkiye ben İstanbul'dayım. Melahat Duman ben sizi devamlı izliyorum Gülsüm Hanım. İyi akşamlar demiş. Çok teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsunlar.
Hepinize Allah razı olsun. Çiçek maşallah Eymen tatlı akıllı çocuk demiş. Sevilay Güneysu ha, hiperaktif Eymen demiş. Aynen yerinde durmuyor çünkü. Zeynep kardeşler hayırlı işleriniz olsun. Destek demiş. Ezanımız okunsun biraz. Yorumlar da biriksin bu arada. O taşların arasında bez döşüyor arkadaşlar. Ne yapıyorsun diye sormuşlar. Neriman Altınoğlu kadına şiddet var mı demiş. Celal Bey demiş.
Nasıl yani, ne demek istedi yani? Ne demek istedi yani?
Ben polisim demiş. Ne bileyim. Yani kavga gürültü var mı diye sordu herhalde. Allah korusun.
Ha, ben polisim demeyin kadın, e, bak o benim e, geçen de eleştiriyordu. E, ne olursa olsun, kim olursa olsun, polis değil, istesem şey olsun. E, kadına şiddet var, ne oldu? Söyle bakayım.
Ne yazıyor?
Şey yazmıyor. Selma Sarı, iyi akşamlar Gülsüm bacım, nasılsın, iyi misin? Videolarınızı severek izliyorum. Köy hasretini gideriyoruz demiş. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Selam olsun. Allah hepinizden razı olsun. İzleyen izlemeyen herkesten. Tayfun bulaşıkları neden abi yıkıyor demiş. Bulaşık yıkamıyor kardeşim. O tezgahın kenarlarına <laughs> bez sürüyor.
Bulaşık yıkattı araba, bulaşık. Bulaşık yıkamıyorum. Taşların aralarına tez dolgusu yapıyorum. Ne, yazdın mı yine?
Yeri gelince abi yıkar, yeri gelince yenge yıkar. Duruma göre değişir bizim.
Bana bak, o polisin rengine yazdı mı?
Yok.
Polis olmayan ben mi olacakmış yoksa?
Gülcan Özer'den kolay gelsin demiş. Teşekkür ederim.
Eyvallah Gülcan ablacığım.
Metin Baş ilettiği geri çekildi. Neriman Altınoğlu hayırlı işler, böyle insanlar daha fazla izleyem, izleyemem. Canı sağ olsun. Allah razı olsun. Ne diyeyim?
Ne demiş?
Perihan Sarıçiçek kolay gelsin. Sevili. Sevilay Güneysu Çiçek annem hoş geldin demiş. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar.
Biz gece gündüz böyle çalışıyoruz işte. Karı koca. Değil mi Hatun?
Aynen öyle, yatma saatine kadar bir şeylerle uğra uğraşıyoruz. Gitme saatimiz gelene kadar, gitmemiz gelene kadar inşallah. Böyle ömür gelip geçiyor işte arkadaşlar. Günde bir günümüz geçiyor. Ali Derviş kolay gelsin demiş. Gülbeden Hakan hayırlı akşamlar kolay gelsin demiş. Çok teşekkür ediyoruz hepinize, Allah razı olsun. İnci Varan kolay gelsin demiş. Perihan Sarıçiçek dede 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 güzel aile sizin için tam destek demiş. Mi yıkıyorsun abi demiş Zeynep.
Ne demiş?
Bulaşık mı yıkıyorsun abi demiş.
Ha ha. <laughs>
Aa, kapak açık kalmış sanki. Oradan görünce.
Bu polis yazıyor mu?
Yok. İzleyemem daha fazla dedi. Gitti, kendisi gitti.
İzlemesin ya onları. Bana öyle eleştirebilirse beni bu şekilde izlemesin. Sakın da bu izliyor da. Bu şu anda
Şey var ya, tüpü, tüpü diyor dışarı alsanız diyor. Tüpü alacağız ama şu anda e, yeri falan hazır, hazırlanacak arkadaşlar. Yeri hazırlandıktan sonra inşallah ileride o da olacak.
İş hiç bitmiyor.
Ona kadar daha çok iş çok kardeşim.
Nasıl?
Ona kadar daha iş çok.
Ona kadar daha evet daha çok işlerimiz var Allah izin verirse onlar da. Bakın o ekler hiç ekten e, belli oluyor mu? Aralarını bez doldur, doldurdum. Hiç ek olduğu bile belli olmadı vallahi. Güzel oldu. Bez olmadan çirkin görüntü vardı tabii ki. Burada arkadaşlarımız yazmıştı. Ama güzel oldu. Olsun. Temiz olsun. Güzel olsun. Sevilay Güneysu çok hastayım arkadaşlar dikkat edin demiş. Evet öyle bir salgın var herhalde arkadaşlar. Benim kız da dünden beri o da öyle. Burun akıntısı, boğaz ağrısı o biçim. Rabbim tüm hastalarımıza şifa versin inşallah. Ali Kabul, iyi akşamlar, kolay gelsin. Eşimin hesabından yazıyorum demiş. Allah razı olsun. Hoş geldiniz. Tekrardan sefalar getirdiniz. Gülcan Özerdem, yavaş yavaş her şey olur. Sağlık olsun yeter ki demiş. Aynen öyle. Sağlığınız yerinde olsun da yapılacak iş olsun. Hiç sıkıntı değil.
Sizlere sırtımı döneyim, kusura bakmayın değerli ablalar, değerli kardeşlerim.
Rabbim Filistin, Lübnan'ı İsrail'den korusun demiş. Rabbim tüm mazlumların yardımcısı olsun. Tüm insanlığın selamete çıkarsın inşallah. Herkese akıl fikir versin Rabbim. Ender Duran amin demiş. Vallahi iyi günde değiliz ama Allah sonumuzu hayretsin inşallah. Rabbim selamete çıkarsın. Tüm Müslüman alemlerini, tüm dünyayı kötülüklerden korusun Rabbim. Çiçek arkadaşlar beğeniler yapalım lütfen demiş. Ramazan Ateş amin demiş. elli bir kişiyiz. on tane beğenimiz var. Beğenilerimiz olursa daha çok seviniriz inşallah. Yayınımızı da paylaşırsanız, bize destek olursanız Allah hepinizden razı olsun. Gülay Pala sesin gelmiyor Gülsüm Hanım demiş. Şu anda geliyor mu arkadaş?
Ben telefon öyle yapıyor işte ya.
Bu telefonda herhalde arkadaşlar, telefonda sıkıntı var. Gülcan Özer'den Gülsüm İstanbul'a ne zaman geleceksiniz belli mi demiş. Şu anda buralardayız Gülcan Hanım. İnşallah bakalım. Bir, birkaç gün daha buradayız. Nur Arıkan.
Birkaç gün değilken, şimdi bak birkaç gün demeyeceksin.
Bu ayın sonuna kadar hemen hemen buradayız değil mi?
Ha, ayın on beşine kadar falan buradayız.
on beşi yirmisi falan buradayız işte. Ayın sonuna kadar buradayız. Nur Arıkan hayırlı akşamlar kolay gelsin demiş. Öznur Genç like atalım arkadaşlar demiş. Çok teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun. Sevilay Hanım abime Gülsüm Hanım'a destek verin arkadaşlar demiş. Ne, verenden de Allah razı olsun, vermeyenden de. Allah'ım herkesin gönlüne göre versin. Allah hepimizden razı olsun. Vallahi çok şükür. İyi ki güzel insanlar var. Merve Elit arkadaşlar beni duyuyor musunuz? Duyuyorsanız evet yazabilir mi? Şu anda gördüm Merve Elit. İlknur Başar abi adımı söyler misin demiş. Gülce Mezar'dan kolay köy videoları çok güzel. Ben de hiç gitmeyin köyde kalın derim. Ama hesap kitap olur. Aynen öyle. Alef Alef hayır hayır demiş. Baran evet demiş. Seni duyuyoruz. Seni duyuyoruz. Arkadaşlar. Cızırtı var.
Olabilir.
Telefonu değiştirmiş aslında. Telefonu almıştı. Onu da yeni yerde biz ondan ekranlarda sıkıntı. Güngör Aydın ses alamıyoruz. Allah Allah. Ben dedim ama ben yapalım. Sengül yeni, yeniden aç Gülsüm abla demiş. Ender Duran Usta en kötü süngerle yap. Ispatula yok gibi demiş. Ispırı.
Burası var da şimdi çatıya çıkmaya dedim valla. Aslında elimle yapayım ya. Böyle yavaş yavaş yapayım.
Onur Bingöl sesin kötü geliyor demiş. Bingöl Aydın ses alamıyoruz ablam cızırtı var demiş. Gülcan Özer'den cızırtı çok demiş. Ee, o zaman
Ee, o zaman kapat da Gülsem sen kendi telefonunu aç.
e, arkadaşlar şu anda kapatıp tekrar açacağız. Ben kendi telefonumdan açacağız inşallah.
Sen kendi telefonunu aç şuradan.
Nasıl kapatıyordum ben bunu anlamıyorum ki. Bir dakika. Oradan şey yapacağım değil mi? Hmm, elli bir kişiyiz. Yo, yüz sekiz kişiyiz ama telefonu kapatıp tekrar açacağız arkadaşlar. Kusura bakmayın, özür diliyorum. Kendi telefonumdan açacağım bu sefer. Baksana Cevahir. Beceremedim. Sen telefondan anlamıyorum.
Aynen telefonu yavrum.
Aynen değil.
Aynen yavrum. Ulan git gözüme girecekti. Sen aç telefonunu.